Kim demiş? Unumuzu elemiş, eleğimizi asmış iken, iki otuzu devirip altmışını aşmışken, feleğin çemberinden yüz akıyla geçmiş, derdi, kederi tam ardımıza atmışken, nereden çıktı bu yaşlılık? Oysa biz emek verip, hesap verip, bin bir zorlukla hayattan yaş aldık. Kim demiş yaşlandık? Gönlümüze girip baksalar, ruhumuza hal hatır sorsalar, saçımızdaki akları yaşanmışlıktan saysalar, içimizdeki çocuğu görseler, ah bunları bir bilseler. Çocuklar büyümüş, işler görülmüş, bitmiş çoluk çocuk iş güç kaygısı, geriye yaşamak kalmış. Sahi kim demiş? Bizler yaşlanmışız. Bedelini ödeyip hayattan yaş almışız.